Evet, Hasan Önder'le birlikteyiz ve Rize'de e, gerçekten Rize'nin bir markası, coğrafi işaret noktasında da bir çay bardağı niteliğinde çay çarşısındayız. E, çarşıda birçok konsepte oluşan e, farklı ürünlerin Rize'nin öne çıkan e, hem içim hem içim hem tadım hem giyim noktasında Rize bezi olsun, Rize kavurması olsun, Rize çayı olsun ve e, Rize helvası olsun farklı farklı konsepte e, ürünleri az önce gezdik. E, bir de e, özellikle bu bölgeye ait yöresel mutfağı e, barındıran bir de lüks bir e, mekanı e, ziyaret ettik. E, kendi içinde bir cumhuriyet haline gelen Rize Çay Çarşısı'ndayız. Hasan Bey, e, müdürümüz, idarecimiz e, Çay Çarşısı ile ilgili bize neler anlatacak? Buyurun.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çay çarşısı sadece çay bardağından ibaret değil. Sizlerin de bahsettiği gibi on dönüm alan üzerinde kurulan Rize Ticaret Borsası'nın sahibi olduğu bir şirket tarafından yönetilen geniş bir alan, bir cazibe merkezi, Rize'nin simgesi. Ve e, biz bu çarşıyı inşa ederken veya planlarken çay ticaretinin merkezi şeklinde e, planladık, düşündük. yirmi üç tane çay satış mağazamız var bu bölgede. Her biri inovatif e, yaklaşımla yeni yeni ürünler yapmaya başlayan, işte yeşil çayından ulonguna kadar, beyaz çayından çay çiçeğine kadar pazara açan, sadece iç tüketim değil dışa da açılımı sağlayan bir çay çarşısındayız şu anda. Tabii ki Rize'nin değerlerini de öne çıkartacağımız coğrafi işaretli ürünlerimiz de olsun istedik. Çünkü çay ticaret merkezinin dışında Rize e, Çay Çarşısı adeta e, ayrıca turizm merkezi, e, turizm çarşısı olma yolunda e, izlenimlerimiz o yönden. O nedenle Rize bezi, coğrafi işaretli ürünlerin satıldığı işte e, alanlar, dükkanlar şeklinde de e, hizmet veriyoruz. E, en önemlisi belki de dünyanın en büyük bardağında e, yaptığımız aktiviteler. E, on üçte sinemamız var. Topraktan yaprağa, yapraktan bardağa kadar e, bütün hikayeyi de anlatan bir çay sineması. on üçte e, simülasyonu olan, iklimlendirmenin yapıldığı, işte e, Rize'nin değerleri veya görsellerini de izlediğiniz bir e, sinema. E, Bulut Denizi üzerinden e, seyahat ediyorsunuz adeta. Gün batımını orada izliyorsunuz veya rafting yaptığınız zaman e, yüzünüze su e, serpiyor. O heyecanı, o adrenali yaşadığınız bir sinemamızı da açtık şu anda. on iki dakika sürüyor. Yeniden o filmin çekimini e, başladık. Şimdi bardak e, otuz metre, yedi kat, terasla birlikte sekiz kat, bin altı yüz metrekare civarlarında kapalı alanı olan dünyanın ilk ve tek bardağı e, diyelim.
E, yurt dışından da sadece bardağı merak edip gelen insanlarımızın olduğunu ben gerçekten gururla söylemek istiyorum. E, dünyada işte farklı yerlerde e, ürün merkezleri, ticaret merkezleri, simgeleri oluyor. Bizim de şu gördüğümüz bardakla bu simgeyi yakaladığımızı düşünüyoruz. E, cidden çok büyük e, emek var. E, hem e, borsamızın e, inanılmaz destekleri, katkıları, ekonomik e, gücüyle. E, tabii ki proje aşamasındaki Kalkınma Ajansımızın, DOKA'nın, DOKAP'ın e, mali destekleri, işte belediyemizin katkıları, Rize Belediye'mizin mesela iştirakçımızdır. Onun dışında Rize Valiliği'nin, TOBB'un e, hep birlikte bu çarşının e, sadece e, Rize e, ölçeğinde değil, e, çay sektöründe dünyada merkez olma yönünde bir çalışmalarımız oldu, olacaktır. E, turizmde de e, kalış süresini belki de iki saat uzatacak e, bir alan yaratmış olduk. İki saat demek Rize'de daha çok otelin, e, daha çok konaklamanın yapılması. E, iki saat demek daha fazla taksinin veya yeme içme bölümünün aktif olması demek olacaktır. Bu vesileyle de Rize'nin ekonomisine çok ciddi katkıda, e, katkılar sağladığımızı düşündüğümüz e, nezih bir ortam, alan e, inşa ettik diyeceğim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Hasan Bey. Özellikle bardağın e, gece ışık oyunlarıyla e, görselitesi çok ön planda oluyor. Kemer Köprüsü tahta e, ve evet tahta ve e, betonun, daha doğrusu taşın uyumuyla bir e, değirmen oluşturdunuz.
Değirmenimiz, e, evet,
Yine fermentasyon noktasında yeni oluşturulan çay ve çayın e, evreleri, yine çocuklarımızı düşündüğünüz oyun parkıyla gerçekten müthiş bir alan.
oyun parklarımız var.
E, bu Rize ile özdeşleşen bir e, bölge, e, bir e, turizm e, hem yerli hem de yabancı. Ayrıca e, çayın başkenti Rize'de bir milyon yüz elli üç bin altı yüz kırk yedi çay müstahsilimizi de e, ürettiği ürünü e, direkt olarak e, tüketiciye sunduğu güzel bir çarşı oldu. Emeklerine sağlık, emeği geçen herkese e, bu konseptin idaresini e, sizin gibi bir şahsiyetinde yapması ayrıca tanıtımda e, ki biz sizi yakından ta- takip ediyoruz. Tanıtımdan büyük bir emek oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda, iş hayatınızda başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, evet, çay bardağının aydınlatılması, dış e, ışığı çok güzel. Özellikle e, kırmızı beyaz bayrağımızla birlikte dalgalanan bir bardağın e, böyle cazibesi bütün şehri veya gelen misafirlerimizi en fazla etkileyen öğe oldu. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Kolaylıklar.